Berat! Berat, ne yapıyorsun?
Boyama yapıyorum.
Berat, senin bu kadar mı kalemin var? Gel gel, sen şimdi anaokuluna başlıyorsun ya. Sana küçük bir sürprizim var, çabuk gel.
Bak şu kadar kalemim var be. Hepsini çıkarayım gör. Bu kadar.
Gel gel, sana küçük bir sürprizim var. Gel koş. Berat, çık yatağımın üstüne, gözlerini kapat, hemen geliyorum. Geliyorum, kapattın mı?
Evet.
Otur otur, uzanma. Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1, aç gözlerini. Sürpriz.
Aa!
Berat, sen şimdi anaokuluna başladın ya. Ben de sana böyle küçük bir hediye almak istedim. Hadi açalım bakalım içinde ne varmış.
Hadi.
Al sen çıkar istersen Berat.
Hop, bir tane boya kalemi.
Bir tane keçeli kalem seti.
Bir tane suyu boya.
Bir tane sulu boya.
Bir tane pastel boya.
Pastel boya.
Bir tane mum yapıştırıcı.
Bir tane de mum yapıştırıcı. Berat, mesela okula gittiğin zaman bu sulu boyayla ne yapacaksın?
Tabii ki de boyayacağım.
Tamam. Peki bununla nasıl bir şey yapmayı planlıyorsun?
Onunla da etkinlik yapacağım.
Ne çizeceksin mesela etkinlik yaparken?
Bir şeyler çizeceğim işte.
Bu kalemle ne yapmak istiyorsun? Ne yapacaksın?
O kalemle de kağıda süs yapacağım.
Bu yapıştırıcıyla?
Onunla da bir şeyler yapıştıracağım.
Bununla da etkinlik yaparsın değil mi?
Evet.
O zaman sarılalım. Canım kardeşim benim. Hadi Berat, keçeli kalemleri yazı tahtasında deneyelim.
Tamam hadi. Şey çizeyim, tavşan.
Tamam, tavşan çiz bakalım.
Ben tavşan yapmayı biliyorum bak. Önce şöyle altı yapıyorsun, tamam mı? Sonra karşısına iki yapıyorsun.
Tamam.
Sonra böyle düz bir çizgi çekiyorsun, tamam mı?
Tamam. Aa, çok güzel oluyor Berat.
Ve şuraya göz yapıyorsun. İki tane de kuyak yapıyorsun.
Tamam. Süper oldu Berat. Berat, şimdi ne yapacaksın?
Şimdi de tabii ki
Ne yapacaksın?
sürpriz olsun.
Tamam, sürpriz olsun. Çiz bakalım.
Gözlerini kapat.
Kapatıyorum.
Hop hop hop. Hop.
Ne çiziyorsun Berat? Çok merak ediyorum.
Bekle. Şöyle yapayım.
Berat, çok merak ediyorum.
Bekle sen.
Bitmedi mi daha?
Ve bitti.
Bu ne Berat?
Yes. Bu.
Üçgenlerle bir şekil oluşturmuşsun. Aferin sana.
Oo, rüzgar gülü birazcık Bak şu önündeki şey pervanesi, bak şu pervanesi.
Rüzgar gülü değişik olmuş. Ya çok güzel olmuş Berat. Berat, ben bu seti çok beğendim. Hadi şimdi salona gidip pastel boya ve sulu boyayla resimler yapalım.
Tamam hadi.
Hadi toplayalım. Gel.
Şimdi önce de şunu kapatacağız.
<laughs>